Ateşin, hararetin sıcaklığından arabamızın plastik aksamlarının erimeye başladığını gördük. Yangın anonsu geldiğinde otuz saniye içerisinde binayı terk etmek zorundadır. Askeriyedeki gibi itfaiye, itfaiye eri, itfaiye onbaşısı, rütbeler bu şekilde devam ediyor. Bir birim olarak devam etmektedir ama devlet kadromuzda bir meslek olarak kabul edilmemiştir.
Bu bölümde Mehmet Emin Bedir'le başlarım böyle işe diyeceğiz. Mehmet bir itfaiyeci. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendinden biraz bahseder misin?
İsmim Mehmet Emin Bedir. otuz altı yıldır Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde itfaiye eri olarak görev yapmaktayım.
İtfaiyeci kime denir?
Yani yangın söndüren, kurtarma yapan, belediyenin bir teşkilatı altında görev yapan kişilere itfaiyeci denir.
İtfaiyecilik nasıl bir meslektir?
Normalde kanunlarımızda itfaiyecilik bir meslek değil. Meslek olarak kabul edilmemiş. Yani itfaiyecilik sadece belediyenin altında yangın söndürme teşkilatı ve kurtarma teşkilatı görevi yapan teşkilatlanmış bir birim olarak devam etmektedir. Ama devlet kadromuzda bir meslek olarak kabul edilmemiştir.
İtfaiyecinin tam olarak görevi nelerdir? Sadece yangın söndürmek midir?
İtfaiye sadece yangın söndürmek gibi gözükse de yangın söndürme değil. Bunların içerisinde arama var, kurtarma var. Kurtarmalarda hayvan kurtarma, trafik kazalarında insan kurtarma, afet durumlarında sellerde vatandaşların evlerinden su çekme gibi olaylara müdahale eder. Yani bunun dışında gözükmeyen diğer görevleri de üstlenmiş durumdadır.
Bu işi yapanlara neden itfaiye eri deniyor?
İtfaiyecilik köken olarak baktığımızda tulumbacılardan sonra askeri kuruluşlara devredilmiş, askeri kuruluşlar bunları ele aldıkları için askeriyedeki gibi itfaiye, itfaiye eri, itfaiye onbaşısı, rütbeler bu şekilde devam ediyor. Bundan dolayı itfaiye eri olarak kalmış ve o şekilde devam etmekte.
Peki nasıl itfaiye eri olunur? İşe alım süreçleri nasıl işliyor?
İtfaiye liselerimiz var, itfaiye üniversitelerimiz var. Bunlardan mezun olan kişiler K P S S'de yeterli puan aldıktan sonra boy, kilo yeterli olduğu zaman itfaiyeciliğe geçebiliyorlar. Bu şekilde itfaiyeci olabiliyorlar.
Senin iş serüvenin nasıl başladı? O süreç nasıl oldu?
Şimdi bizim işe başladığımız dönemlerde tabii K P S S yoktu. Sadece belediyenin memur alımında imtihan açılırdı. O şekilde imtihanlara girerdik. Orada kaç tane memur alınacaksa girer, onların içerisinden seçilirdik. İşte bu belediyede memur olacak, işte zabıtada memur olacak, itfaiyede memur olacak. Seçmeyle o şekilde başladım teşkilata. Öyle de devam ettik yani.
Terfi şansı var mı? Nasıl bir süreç işliyor terfilerde?
Terfi şansı şu şekildedir. Sadece belli zamanlarda görevde yükselme imtihanları yapılır. Bu imtihanlarda başarılı gösteren kişiler o şekilde terfi alırlar. Tabii bunların da belli şartları vardır. İşte senesini doldurması gerekiyor, yeterli puanı olması gerekiyor. Bunları aldıktan sonra terfi ataması yapılır.
Bir itfaiyecinin ortalama maaşı ne kadar?
Devlet memuru statüsünde olduğumuz için devlet memuru genel idaredeki bir memurların işe başlama derecelerine göre değişir. Yani bu da ortalama olarak üç bin beş yüz lirayla beş bin beş yüz lira gibi arasında değişir. Yani alt limitle üst limit olarak.
Peki maaş haricinde ek imkanlar, sosyal haklar vesaire var mı?
İtfaiye teşkilatı yirmi dört saat görev yaptığı için cumartesi yoktur, pazar yoktur. yirmi dört saat görev esasına göre çalıştığımız için bundan dolayı yani devlet bir mesai olarak bir ücret belirler.
Bir itfaiye erinin operasyon günü nasıl geçiyor?
Bursa teşkilatımızdaki itfaiye sabahleyin saat dokuzda başlar mesaisi. yirmi dört saat sonra ertesi gün saat dokuza kadar devam eder. Göreve gelen personel öncelikle görev değişimi yapar. Devraldıktan sonra araç bakımlarını yapar. Kullandığı cihazların bakımlarını yapar. Bunların içerisinde mesela kurtarmadaki malzemeler olsun, e, oksijen tüplerimiz olsun, yangına girdiğimiz elbiselerin bakımlarını, bunları yaparlar. Normal bunları yaptıktan sonra beklemeye başlar. Görev beklerler. Yangın anonsu geldiğinde otuz saniye içerisinde binayı terk etmek zorundadır. Yani o kadar da hızlıyız da diyebilirim yani.
Bu mesleğin avantajları ve dezavantajları size göre neler?
Yani bir risk altındasınız. Dumana maruz kaldığımız için arkadaşlarımızın çoğu zaten kanser oluyorlar veya kalp hastalığımız vardır bizde. Genelde kalp hastalığı olur. Bu tür bir dezavantajları vardır ama bunun yanında avantaj olarak dersek işte vatandaşa yardım etmek, vatandaşın canını kurtarmak, malını kurtarmak meslek olarak gerçekten çok güzel. Yani bu bize avantaj olarak yetiyor.
Yani bu mesleğin mesleki hastalıkları var o zaman, psikolojik ve fizyolojik.
Doğru. Çünkü düşünün, oturuyorsunuz, aniden bir anons geliyor, fırlamak zorundasınız. Dediğim gibi otuz saniye içerisinde binayı terk etmemiz lazım. Bu da ister istemez kalbin, damarların birdenbire hızlanması gerekiyor ve o göreve gittiğimizin, gidilen görevin bir an önce bitirilmesi için verdiğimiz çaba, bu heyecan ister istemez yani mesleki bir hastalık oluyor. Mesela sürekli hareket halindeyiz. İşte mesela arabaya gittiğimiz zaman arabaya biniyoruz. Yangın yerine geldiğimiz zaman kendimizi birdenbire bir an önce atıyoruz arabadan aşağıya. Hani müdahalemiz bir an önce yapmamız açısından tabii aynı zamanda bir de bel fıtığı zaten vazgeçilmez bir itfaiyecilik hastalığıdır. <laughs>
Ölümle burun buruna geldin mi hiç?
Ben yaşamadım ama yaşayan arkadaşlarımız var, şehitlerimiz var, gazi diyoruz, gazilerimiz var, yaralanan arkadaşlarımız, teşkilatımızda hala görev yapan, yangınlarda yaralanan arkadaşlarımız var yani. Benim başıma gelmedi o şekilde.
Yangına veya bir trafik kazasına giderken neler hissediyorsun? O anda neler geçiyor aklından?
Gidiş anında tek düşünceniz sadece kurtarma. Bir an önce gidip yangını söndürüp vatandaşın malını kurtarmak. İşte bir trafik kazasıyla, trafik kazasında eğer sıkışan vatandaşın canını kurtarmak. Bunu yaparken kendimiz hiçbir şey düşünemiyorsun, edemiyorsun. Sadece o an o işe odaklanıyorsun ve o işi halletmeye çalışıyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz.
Olay bittikten sonra kurtardığınız canları ya da yaralıları gördükten sonra nasıl bir duyguya bürünüyorsun?
Şöyle yani vatandaşın yaşadığını veya hayat tehlikesini atlattığının haberlerini aldığımız zaman büyük sevinç yaşıyoruz. Çünkü ne olursa olsun yani bir insanı bir kurtarmışlığın, yani o işe sebep olmamızın verdiği bir görevden dolayı çok mutlu oluyoruz. İçimiz sevinç kaplıyor ve mesleğimizi daha çok seviyoruz.
Trajik bir olay yaşadın mı hiç?
E tabii trafik kazalarında e, çok olaylarımız oldu. Bir arkadaşımızı kan tutuyor. Kurtarmaya gittik. Temizlik işçisi çöp kamyonuyla, çöp kamyonuyla araç arasında sıkışmış ve vatandaşın ayağına demir girmiş, saplanmış. Bunu bizim arkadaşımız görünce dondu kaldı. E tabii bizim görevi yapmamıza da engel oldu. Kesme makinemizi çalıştıracağız. Arkadaşa diyoruz ki yani makineyi açmaya aç veya işte kesmeye aç dediğimiz zaman bunlara baktık komut vermiyor. O zaman anladık arkadaşı kan tutuyormuş. Hadi uzaklaştırdık onu da ondan sonra tekrar görevimize devam ettik. Yani bu da bir ilginç bir olay olarak başımıza gelen bir şey.
Meslek hayatında yaşadığın en ilginç olay neydi?
Bir açık alanda yangınımız vardı. Tütün kurutma paletlerinin yangını. Buraya müdahale ediyoruz. Müdahale esnasında arabamız yirmi metre uzaklıktayken biz ateşin dibindeyiz. Yangını söndürmeye çalışıyoruz. Ateşin, hararetin sıcaklığından arabamızın plastik aksamlarının erimeye başladığını gördük. Yani bu yüzden biz arabamızı uzaklaştırdık ama biz yangına tekrar müdahale etmeye devam ettik.
Sürekli hayati tehlikenin var olduğu bir işte çalışmak nasıl bir duygu?
Yangına çıktığımız anda biz her şeyi unutuyoruz. Sadece tek bir şey vardır aklımızda. Yangına girip veya bir kurtarma olayına gidip o vatandaşı oradan kurtarmak veya vatandaşın evini, iş yerini, yangını söndürüp canını, malını kurtarmak. Bizim gayemiz bu olduğu için hiçbir şey gözünüze gözükmüyor.
Çileden çıktığın zamanlar oldu mu hiç?
Mesela yangına giderken trafikten dolayı araçların yol vermemesi, sokaklarımızın dar olması, vatandaşımızın usulsüzce araç park etmesi. Yangını görüyorsunuz fakat müdahale edemiyorsunuz. Giremediğiniz için etraftaki vatandaşların tepkileri, yardım edeceğim diye müdahale etmeleri aslında bize daha çok işimizi aksatıyorlar. Bunları tabii olay yerinde yaşıyoruz. Aynı zamanda eğer uyarı olarak da vatandaşlarımıza bunu söyleyelim. İtfaiyeciyi bırakın, itfaiyeci kendi görevini yapsın. Yani yalnız itfaiyeci değil, bütün kuruluşlarda yardım istenirse zaten biz onlardan istiyoruz.
Bu işi bırakmayı düşündün mü hiç?
Yani acaba vaz mı geçseydim diye düşündüğüm oldu ama illa de mesleği bırakayım diye hiç düşünmedim.
Mesleğini seviyor musun?
Mesleğimi seviyorum. Emekli oldum diyorum ama bir iş imkanı olsa gene itfaiyeci olmayı düşünürüm yani.
Başlarım lan böyle işe dediğin olay neydi?
Bir otel çatısında bir kedinin olduğu ihbarını aldık ve ekipleri yönlendireceğimizi söylediğimiz halde vatandaş statüsünü kullanarak bizi şikayet etmiş. Tabii bu yüzden biz de işte niye gidilmedi, edilmedi diye bu yüzden bir savunma aldık. Savunma aldığımız için de işte başlarım ben böyle işe dediğim olay Budur yani.
İtfaiye eri olmak isteyenlere neler tavsiye edersin?
Bu mesleği zaten eğer seviyorlarsa, yani meslek olarak değil, yani meslek olarak yapayım diye düşünürse bu işi yapamaz. Gerçekten bu işi severek, e, gönülden yapması lazım. E, bu şekilde yaparsa yani otuz yıl, otuz beş yılları bu şekilde geçirebilir. Ama normalde ha ben bunu meslek olarak yapayım derse yapamaz. Yani herkes yapamaz, zamanını dolduramaz. Yani bir kalkıp da bir yirmi beş yıl memuriyet hayatını burada geçiremez yani.
Teşekkür ederiz.